Faydası bakımından çizgi filmlerine bile konu olmuş olan ve demir bakımından zengin olan ıspanak hakkında bilinmeyenleri sizler için araştırdık. Kemik yapısını güçlendirmeden konsantreyi artırmaya kadar faydaları olan ıspanak, aynı zamanda cilt sağlığını da korur, vücut sağlığı için tüketilmesi gereken önemli besinlerden biridir. İleriki yaşlarda görülme olasılığı yüksek olan kemik erimesini önler, kemiklerin ve kasların yapısını güçlendirir. İçerdiği magnezyum sayesinde metabolizmanın hızla çalışmasını sağlar, bu sayede diyet yapanlar için ideal bir besindir. Kandaki hücrelerin seviyesini düzenleyerek yüksek tansiyon veya kötü kolesterol gibi sağlık sorunlarına neden olmasını engeller. Herkesin bildiği en yaygın faydası, kansızlığı önlemesidir, vücuttaki demir seviyesini dengeleyerek emilimi sağlar, bu sayede beyin sağlığına da destek olur, sinir hücrelerini güçlendirerek beynin fonksiyonlarını artırır, unutkanlık gibi hastalıkları önler. K vitamini sadece kemikleri değil, aynı zamanda diş minesini de güçlendirerek diş kaybını önler. Cilt sağlığı için gerekli olan A, C, E ve K vitaminleri bakımından zengin olduğundan yaşlanmayı geciktirir. Vücutta bulunan hücrelerin yapısını koruduğundan kanser hastalıklarının yaşanmasını engeller. Ispanak, kalori ve yağ oranı düşük olduğundan diyet listelerinde yerini alan bir besindir. Aynı zamanda içerdiği lif, bağırsak ve mide faaliyetlerini olumlu etkilediğinden sindirimi kolaylaştırır, kabızlık sorununun yaşanma riskini azaltır. Ancak uzmanlar gün içerisinde belli bir miktarda tüketilmesi gerektiğini vurguluyor. Aksi takdirde fazla tüketilen ıspanağın ishale neden olabileceğini belirtiyor. Flavonoid maddesi açısından zengin olan nadir besin kaynaklarından biri olan ıspanak, yağlı ve karbonhidratlı yiyeceklerin vücutta arttırdıkları zararlı toksin oranını azaltır. Yapılan araştırmalarda ıspanağın cilt ve mide kanserine neden olan zararlı hücrelerin oluşmasını engellediği de ortaya konmuştur. Günümüzde bilgisayar, televizyon ve telefonların ışıklarından kaynaklı yaşanan göz rahatsızlıklarına da iyi gelen besinlerden biridir. Özellikle bozulan retinanın ışığı kırmadan sarı noktaya geçmesi ile oluşan astigmat rahatsızlığının riskini azaltır. Süt ve süt ürünlerine alerjisi olan kişilerin protein eksikliğini gidermede alternatif besinlerden biridir. İçerdiği K vitamini kemik sağlığını korur, ayrıca kas dokularında meydana gelen kollajen eksikliğini de giderir. Özellikle yedi gün boyunca çiğ tüketildiğinde etkisi daha fazladır. Vücudun oksijen ve su oranının azalmasına bağlı demir eksikliği meydana gelir. Demir eksikliği de bünyenin zayıflamasına neden olur. Doğada demir açısından en zengin besinlerden biri olan ıspanak, bu eksikliği gidermede etkilidir. Bazı uzmanlar, günde bir tabak tüketilen ıspanağın kırmızı etin yerine geçtiğini belirtiyor.
Aşırı tüketildiğinde, vücuttaki enzimleme oranını artırarak asitlenmeye neden olur, bu da ıspanak zehirlenmesine yol açar, bunun yanı sıra gaz sıkışmasına ve karın şişkinliğine neden olur, ayrıca bağırsakların fonksiyonunu hızlandırarak ishal yapar. Uzmanlar, gut gibi hastalığa sahip olan kişilerin kontrollü tüketmesini söyler. Böbreklerdeki kalsiyumu artırdığından aşırı sıvı kaybına yol açar. Burada bahsedilen bilgiler uzman bilgileri değildir. Uygulamadan önce uzmana danışılması gerekmektedir. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayalım. Yeni konularda tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.